Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Yine yine bir G T A San videosuyla birlikteyiz. Ee, bu bina, bu bölümde tekrar acayip bir bina göstereceğim size. Atrium diye adında bir bina. Bunun Big Smoke'un bir görevinde gelip burada çatışıyorduk Ruslarla. Ama şimdi ise bomboş. Gördüğünüz gibi heykeller var. Sanki bunlar kavga ediyorlarmış gibi böyle gözünü tutuyor biri. Manyak manyak. Anlamsız heykeller var. Böyle birkaç kat var. Ben buradan otel, eskiden otel olduğunu söylüyorum. Burada bir can yeleği var. Burada çatışma olacağını zaten belirtiyor can yeleği. Böyle. Şuradan bir üst kata çıkıp sanki halının üstünde yürüyormuşuz gibi hissettiriyor. Evet, burada bir kapı var. Burada da bir kapı var. Ama kapılardan içeri girilmiyor ya da dışarı çıkılmıyor. Burası Burası da bir asansör. Buradan yukarı olmadığı halde, halde buraya asansör koyan ot kafalı Rockstar Games. Games. Şöyle bir aşağı gitmem gerek. Evet. Ee, aslında ben fazla gerek duymuyorum. Başka bir alanda da çalışılabilirdi. İşte burası yine atriumun, atriumun dışarısı. Hemen kap, e, hemen yakınımdayken yine göstermek istiyorum. E, nadiren burada bir polis helikopteri görünüyor. Polis maviyecik, yani üç yıldız olduğumuzda pe olduğunda peşimize takılan helikopter var. Vardır yani. Işık yakar, bizi arar her yerde. Mermi de sıkar bazen. İşte burası polis istasyonu. Acayip bir şekilde polis, polis istasyonunun içine girebiliyoruz. Burada hiçbir işimiz yok aslında. İleride bir silah var, aşağıda bir silah var. Burada bir banyo var. Şöyle iler, ileride göstereyim. Burada dolabı yerleştiren bir yer var. Şey, ileride de banyo zaten, o karolardan anlarsınız diye düşünüyorum. Ee, aşağıda bir iki kişinin kavga ettiği sesi geliyor. İşte hapisteki gerizekalı beyinsiz adamlar. Ama hadi şişko bastır bastır. Şişko şişkoya şişkoya bahisler buraya. Şişkoya bahisler buraya. Cılız'a bahisler buraya. Cılız kazandı. Cılız cılız kazandı. Mal cılız, seni döveceğim, gel buraya.
I'm rich and fucking crazy.
Ben nasıl canlı çıkacağım bir de o var. Heh. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey bilmiyorum abiler.
I broke some bones.
Bir silah çıkardım, size mi sıktım sanıyorsunuz?
Gördüğünüz gibi şuradaki sağlık polis ee, benim arama emrimin geç, geçtiği halde bana motordan mermi sıkıyor. Bu polisler de yine aynı. Göt polisler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki güzel videomda tekrar, tekrar birlikte oluruz.